Herkese merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biraz hızlandırma izlemiş olabilirsiniz. Yine madende çatır çutur takıldık. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayalım arkadaşlar. Sizlere her gün bir içerik çıkarmaya uğraşıyorum. Umarım düel videosunu beğenmişsinizdir. Şey düel olarak su ile kapladığımız videoyu beğenmişsinizdir. Bugün sıfırdan Titanium'un on sekizinci bölümü ya da on yedinci bölümünde, artık unuttum kaçıncı bölümünü. on sekiz olabilir arkadaşlar. Yavaştan yirminci, yirmi bir, yirmi birinci bölüme sonra final arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. O zamanlara kadar oynayacağız ve devam edeceğiz. Arkadaşlar birazcık yani dedim bir saat maden yaptım. Ee, o sırada arkadaşlar saat üçte yani yayınlanmış bir tane videomuz var. Haberiniz, hatta üçte mi yayını? Aynen üçte yayınlanır tahminen. üçte yayınlanan bir tane videomuz var. Bu videomuz toplam saat şeyde geliyor. Şu anda bu videomuz saat on, on sekiz akşam çift sıfırda geliyor şu andaki bu videomuz. Ee, arkadaşlar birazcık düşünceliyim bu aralar. Sınavlar falan başlıyor aslında. Neyse hadi fazla uzatmayalım. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı, bildirimi de açmayı unutmayalım arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Tabii ki yine maden yaptık. Bugün e, evet takılacağız arkadaşlar. Bugün belki böyle şeye hazırlanacağız işte, maden yaptık zaten. Ee, alanında arkadaşlar bazen şey sıkıntısı yaşıyorum ya. Burası tabii ki benim claim'im değil. Ee, home şöyle home ev. Hatırlarsanız diğer bölüme hızlandırmada birazcık daha maden yapmıştım ve tekrardan o madeni sattım. Toplam üç yüz yirmi altı K para kastım. Ee, üç yüz yirmi altı K diyorum pardon. Ee, iki yüz altmış iki yüz otuz K param vardı. Onunla beraber bayağı bir para geldi. Burada malzeme var mı var? Yokmuş. Ee, burada altını falan pişiyor. Şunları alalım. Titanyumu burada pişireyim. Altınları, altınları da pişirek. Hepsini pişirek. Onları tekrardan satacağız. Güzel bir para kasmaya çalışacağız. Ee, ağaç toplamaya gerek yok. Ağaç toplamaya gerek yok. Zaten bayağı bir şeyimiz artık ordu. Ben yine de şu kazmamızın canlı gitmesini sevmiyorum. Şöyle kazmamızın canını yenileyip chest'imize atalım. Ee, şimdi bundan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Onu söyleyeyim. Abi bundan sonra ne yapacaksın dersen. E, abicim sıfırdan seri bitiyor. Normal bir içerik atacağım. Düel videoları. Ondan sonra ee, normal işte Titan'ın içerik çıkarmaya uğraşacağım. Sıfırdan seriye tekrar belki başlarım ileride. Bir yere belki bir iki ay üç ay sonra. Para koyarız. Ya da takipçilerim koyar bir parayı. O paraya ulaşmaya çalışırız. Ulaşır mıyız? Kendime hiç güvenmiyorum bu hayatta. Babama bile güvenme demişlerdi arkadaşlar. Ama o anlamak değil. Ben kendime hiç güvenmiyorum. Hani böyle para o kadar kasabilir miyim? Hiç bilgim yok yani.
Yani eğer para kasmayı oynayacaksan hiç suyu hiçbir de bırakmayacaksın. Kazma sadece öyle zor arkadaşlar. Şunlar bir şey yapsın da. Şimdi e, bugünkü yapacağımız şeyler. Birazcık ağaç kırmak istiyorum. Şurayı arkadaşlar geliştirir mi? Geliştirmem. Arkadaşlar saat üçteki videoyu da izlemeyi unutmayın. İzlemeyi unutmayın. Ve e, şu andaki bu yayınlanan videomuz şu anda e, saat sekizde yayın yedide pardon saat sekizde pardon. Saat sekizde yayınımız var. Haberiniz olsun arkadaşlar. Çok güzel şeyler yapacağız yayında. Şu anda yayına gelmeyi unutmayın. Belki yayında bile olabiliriz. Ama on sekiz çarpı iki sıfır değil. Akşam tam yedi sekiz gibi pardon. sekiz gibi yayındayız. Muhammed arkadaşımıza böyle çekişlerini ayarlayacağız. Ee, onlara da ilgili şeyini konuşuruz ya. Hemen şunları toplayalım. Şunları kıralım. Elmalar lazım. Bugün bayağı iş yapacağız aslında. Biraz iş var. Şöyle toplayalım. Bayağı bayağı toplayalım. Burayla geleceğim. Pişirsek mi? Gerek yok. Şöyle. Hani neler pişti? on tane. on, on bir, on bir. Daim iyi buldum arkadaşlar. yirmi tane filan çok iyi buldum. dört tane filan kaldı. Bunlar pişiversin hızlı hızlı. Bizim şakamızda yine uzamış mı? Yavaş artık arkadaşlar içerik bulamıyorum ya. Siz de yardımcı olursanız sevinirim. Bazen şey sıkıntısı yaşıyorum ya. Bu e, benim hatam değil. YouTube'dan kendim hatasını otomatik olarak yorum şeyini kapatıyor ya. Bir şey. Şunu atalım. Tarla büyüdüyse tarlayı kıralım. O bitkilerde aslında bug var arkadaşlar. Onu herkes de gösteriyor. Koordinat arkadaşlar yalan olursa da koordinata bakıp da benim yanıma gelen kaybolmayın. Yukarıdaki koordinatları açıklatmış olabilirim F üç D olarak. Ee, ama o koordinata gelirken kaybolmayın. Dikkat edin de. Ee, bayağı pişti mi? Onlar pişsin zaten. Altınlara şu an çok P C'ye gidelim, spam gidelim. Şunları da yavaştan arkadaşlar pişirelim. Şey yapalım işte. Satalım bunların da paraları tabii ki gelsin. Titanyum beş K, beş K olur mu sence titanyum arkadaşlar, yorumlara yazmayı unutmayalım. Hala örümcek fiyatını e, yorumlara yazmayı unutmayalım arkadaşlar. Çünkü devre dışı bırakmışım, benim hatam. Onu yazarsanız fiyatlarını merak ederim.
Demirleri keşke pişirseydik. Akılları boş verek şimdilik. Titanyum ve elmas satacağım. İyi beş K'dan yirmi K mı yedik şimdi? Yok, bir, bir tanesi beş K arkadaşlar. beş tanesi yirmi şey değil. Önce titanyumu satayım. Au bak. Adam şu kadardan üç yüz yirmi iki K kasıyor. altmış dört taneden. dört yüz seksen yedi. Yok lan. kırk sekiz yetmiş beş. Hmm. Kaç liraydı hocam? E, kırk sekiz yetmiş beş. kırk sekiz yetmiş beş. Ee, tüccar ekle ekle altı yüz yirmi dokuz altı yüz yirmi yirmi dokuz ee, yanlış yazdık. altı yüz yirmi yirmi dokuz. Ee, tamamdır. doksan dokuz tane elmas mı satmış olduk şimdi? Kontrol edelim. Ben de ne yapıyoruz biz? Aynen. Bu arkadaşımızın bir yanına geçtik. Şu anda bende de kırk K. Şu an bana gelecek kırk K mı? altmış dört kırk K gelecek. İyi falan iyi para gelecek. Şimdi titanyumları satalım. Ee, kontrol ederek kırk sekiz yetmiş beş. Ee, kırk sekiz yetmiş beş. kırk sekiz yetmiş beş. yetmiş beş değil yetmiş dört nokta dokuz. Aynen. Bu arada doksan yedi K para gelecek. doksan yedi K. yüz K da oradan gelse. İyi bir üç yüz dört yüz K para yine kasarız. Ee, arkadaşlar bu bölümümüzde bu kadar olsun. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Like atmayı ve yorum yazmayı unutmayalım. Saat üçte gelecek çekilişten de haberdar olun arkadaşlar. Hadi bu videomuz da bu kadar olsun. Hoşçakalın ve bay bay.